Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah sağlık sıhhat versin. Bugün sosyal medyada tanıştığınız ve hiç bilmediğiniz kişilerden otomobil almayın arkadaşlar. Bakın, sosyal medyada şu anda herkes baktığınızda engelli muafiyetli otomobiller satılıyor. Bayilerde de olmayan otomobilleri size varmış gibi satmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar burada herkesi bir kefeye koymuyoruz. Bu işi doğru düzgün yapan arkadaşlar üzerine alınmasın ama bazı arkadaşlar bu işi elini yüzüne bulaştırıp bu işten para kazanmak için arkadaşları mağdur ediyorlar. Şimdi sosyal medyada neler oluyor? Neden herkes engelli muafiyetli otomobil satılıyor? Engelli muafiyetli otomobil satılırken nasıl bir işlem uygulanması gerekiyor? Bunları anlatacağım. Eğer kapora yatırırsanız kaporayı da arkadaşlar bakın, bir araca kapora yatırıyorsanız bu araca yatırdığınız kapora iki bin lira ile beş bin T L arasında olmalıdır. yüzde yirmi yüzde otuzunu kapora olarak yatırırsanız bu araca sahip olmak için uğraştığınızda eğer araç ortada yoksa kaporanızı da almak için uğraşırsınız ya da kaporanız gider, paranızdan olursunuz. Şimdi sosyal medyada otomobil satışlarında neler oluyor? Engelli muafiyetli otomobil alırken hangi süreçlerden geçiliyor ve otomobil alacaksanız nasıl almanız gerekiyor? Şimdi hep birlikte izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar birçok sosyal medya hesabından ya da WhatsApp grubundan engelli muafiyetli otomobiller satılıyor. İlk olarak oradan başlayalım. Şimdi engelli muafiyetli otomobil nasıl satılıyor? Siz bir otomobili engelli muafiyetli olarak pazarlayabilirsiniz. Bunu bayi size vermiş olabilir. Siz de bu otomobilden atıyorum cüzi miktarda bir kar alacaksanız alırsınız. Onun haricindeki tüm parayı da bayiye ödemek zorundasınız. Şimdi bayiye siz engelli muafiyetli otomobilin parasını ödeyebilir misiniz? Hayır. Bakın burada bir yasal para vardır. Bu yasal da bin dört lira olan bir otomobilde, yani limitin en üstünde olduğu bir otomobilde beş yüz yetmiş ile beş yüz yetmiş beş bin T L bir rakama tekamül etmedir. Bunu yasal olarak bayinin hesabına atmak zorundasınız. Bayinin hesabına eğer otomobilin parasını atmıyorsanız siz bilin ki dolandırılıyorsunuz. Şimdi engelli muafiyetli otomobillerde kaporayı verdiniz. Kaporayı da üç bin beş bin T L, hatta kaporayı vermeye bile gerek yok arkadaşlar. Şimdi siz raporunuzu atarsınız. Karşı taraf rapora bakar. Bayi bunun e, incelemesini yapar. İlk önce bu raporu muamelecisine atar. Muamelecisi de vergi dairesine atar. Vergi dairesi tamam bu engelli muafiyetli otomobil alır derse size bilgi gelir ve siz dersiniz ki tamam. Bundan sonraki süreçte bayi size kime vekalet verecekseniz vekalet örneği gönderir ve engelli muafiyetli e, kişinin eğer e, vasisi varsa taahhütname iki tane ister. Yine bu otomobillere e, kim kullanacaksa onunla ilgili noterde hangi belgenin düzenleneceğini size atar. Şimdi bunları attığında siz bu işlemlere başlarken yasal olan parayı da bayinin hesabına atacaksınız arkadaşlar. Bakın bayinin hesabına atmak zorundasınız. Eğer Siz otomobilin parasını bayinin hesabına atmıyorsanız demek ki bu işte bir iş var. Siz bu otomobili başkasından alamayacaksınız anlamına gelir. Anlamadığım şu arkadaşlar, bayi engelli muafiyetli otomobilleri satamıyor. Fakat e, sosyal medyada benim görmediğim, bilmediğim, duymadığım otomobillerin hepsi e, insanların WhatsApp'ında ya da e, sosyal medya gruplarında satılıyor. Bakın, hiç kimseye bu konuda güven olmaz. Çok çok güveniyorsanız o zaman dersiniz ki ben bu kişiye bu aracın kaporasını göndereyim. Bu da cüzi miktarda bir para olur. Bu parayla da siz otomobilin fiyatının yukarıya çıkmamasını sağlamak adına bu parayı gönderirsiniz. Şu anda birçok engelli muafiyetli arkadaş bakın mağdur olmak durumunda ve de mağdur oluyorlar. Bu mağduriyeti yaşamamak için arkadaşlar bakın bu videoyu izledikten sonra paylaşın. Engelli arkadaşların sayfalarında paylaşın ki bu duruma düşmesinler. Sizden ricam, sizden istirhamım. Bakın para sizin paranız. Ben sizin paranıza karışma şansım yok. Ama sosyal medyadan tanıştığınız, WhatsApp gruplarından tanıştığınız, engelli arkadaşların sitelerinden tanıştığınız yerlere aman aman paranızı kaptırmayın ve e, aracın parasını atmayın. İlk önce proforması gelsin, hangi bayi olduğu belli olsun ve siz o vekaletleri çıkarırken daha sonra bu paraları bayilerin hesabına atabilirsiniz. Sadece engelli muafiyetli arkadaşlar mı? Hayır arkadaşlar, bakın bir otomobilin e, liste fiyatından ya da liste fiyatının altından satıldığını da ben e, şu anda görebiliyorum. Arkadaşlar bakın, bir otomobil bayide yoksa orada da yok. Size kısa ve net bilgi vereyim. Şimdi bir otomobil bayide yoksa bu otomobili siz sosyal medyadan tanıştığınız ya da fenomen olan kişilerden bu otomobili liste fiyatından alma şansınız yok. Çünkü bu otomobil zaten bayide yok. Bu otomobil kara borsa. Eğer bir otomobili zaten bayide bulabiliyorsanız o zaman da siz neden gidip de başka birisinden bu otomobili alıyorsunuz? Bayi zaten bu otomobil bulunuyorsa, bayide bu otomobil zaten bulunuyorsa sizin başka birinden almaya da ihtiyacınız yok. Kısa ve net arkadaşlar. Yani bunu kulağınıza küpe yapın. Bir otomobil eğer ki bayide yoksa bu otomobili siz dışarıdan liste fiyatından alma şansınız zaten yoktur. Şu anda gerçekten e, bu işin sonu nereye gider bilemiyorum. Hükümet her konuda tedbirler almaya çalışıyor. Otomobil satışlarını hemen hemen de durdu. Otomobillerin satılmasını istemiyor. Sıfır otomobil bulunabilirliği artacak. Sıfır otomobiller bayilerde olacak ama ne her ne hikmetse şu anda sosyal medyadan fenomen olan kişiler olsun, olmayan kişiler olsun otomobil satmaya devam ediyor. Engelli muafiyetli ve muafiyetsiz otomobilleri birilerine pazarlamaya çalışıyor. Allah sonunu hayır etsin. Bakalım bu işin sonu nereye gidecek? Bu iş bir yerde patlayacak arkadaşlar. Bunun sonucu size Olmaması için sizden tek istirhamım bu benim anlattıklarıma e, kulak ardı etmeyin ve e, mağduriyet yaşamayın. Şu anki en büyük dolandırıcılık bence bu olsa gerek. Aman aman otomobil alırken, sıfır otomobil alırken dikkat edin. Zaten e, ikinci el otomobil alırken de bir e, kişiye ya da bir şirkete e, para attığınızda yüzde biri ya da yüzde ikisi kadardır. Yani bir milyonluk otomobilde en fazla yatıracağınız rakam on bin T L ya da yirmi bin T L'dir. Sizden bu aracın yarısını ya da yüzde otuzunu istemekle sizin mağdur edileceğiniz anlamına geliyor. Sosyal medyaya ve bazı gruplara, WhatsApp gruplarına dikkat edelim arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki amacım sizi bilgilendirmek, sizin e, bu hatalı durumlara düşmemek. Birçok e, şu anda e, arkadaşım bu tarz işlerle uğraşıyor. E, sizin de bu tarz işlerle uğraşmamanız ve mağdur olmamanız için arkadaşlar rica etti. Bu videoyu yapmamı istedi. Bir e, otomobil alacaksak da resmi hesaptan bayinin hesabına aracın e, parasını yatırmaya çalışalım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu tarz e, bilgilendirme videosu çevremizde e, gördüğümüz işte sosyal medyadan olsun, WhatsApp gruplarından olsun mağdur edilen insanları gördükçe bu tarz videoları da size yapmaya çalışacağım. Sizin de bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Siz de bu tarz e, durumlara düştünüz mü? Otomobil almaya çalışırken kapora atıp kaporanızın iadesinin olmadığını e, ve şu anda sosyal medyada tanıdığınız e, fenomenlerden olsun, sosyal medyada tanıştığınız TikTok'ta olabilir, e, WhatsApp'ta olabilir, Instagram'da olabilir, YouTube'da olabilir. E, bu tarz olaylara karşılaştınız mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.